Eskişehir Milletvekili Arslan Kabukcuoğlu. Buyurun Sayın Kabukcuoğlu.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 314 sıra sayılı kanun teklifinin 19. maddesi üzerine İYİ Parti grubum adına söz almış bulunuyorum. Yüce Meclis saygıyla selamlarım. Uluslararası Enerji Ajansı, enerji arz güvenliğini, enerji kaynaklarının satın alınabilir bir fiyattan kesintisiz bir şekilde ulaşabilirliği şeklinde tanımlamaktadır. Enerji kaynağı olarak kömür kullanımının yarattığı artık oluşum nedeniyle çevre sorunlarına da giderek önem kazanıyor olması nedeniyle ülkeler kömür kullanımı dışında çözümlere yönelmektedir. Dolayısıyla kömüre göre daha az çevre sorunlu fosil yakıtlar olan petrol ve doğalgaz giderek önemi artan enerji kaynakları durumuna gelmiştir. Nükleer enerji yatırımları pahalı olmakla beraber doğalgaz, petrol ve kömüre göre maliyeti daha az değişiklik gösterir. Nükleer enerjinin ham maddesi olan uranyum dünyada yaygın ve bol miktardadır. Enerji arz güvenliği üstündür. Nükleer enerji yatırımı masraflı olmakla birlikte yakıt ve işletme giderlerinin düşük olması avantaj yaratmaktadır. Nükleer enerjinin avantajları yanında güvenlik endişesi de büyük bir sorundur. Faaliyette olan nükleer reaktörlerin iyi ve güvenli performans kayıt sistemleri olmalıdır. Nükleer enerjiyle ilgili ulusal politikalar kamuoyuna açık ve şeffaf bir şekilde aktarılmalıdır. Nükleer kazalar geniş kapsamlıdır. Toprağı kirletir, bitkileri etkiler, suya karışır, insan sağlığında kalıcı hasara neden olur. Sera gazı emisyonu oldukça düşüktür. Karbondioksit emisyonları kilowatt saat üzerine gram olarak doğalgazda 380, petrolde 760, lignitte 910 iken nükleer enerjide 25'tir. Gelişmiş ülkeler elektrik ihtiyaçlarının %30 kadarını nükleer kaynaklardan sağlamaktadır. 2010 yılında yapılan bir araştırmada 1 milyon kişiye tekabül eden zarar gören insan sayısı tıbbi hastalıklarda 10 bin, savaşta 200, intiharlarda 200, fosil yakıt santrallerinde 3, afetlerde 1 iken nükleer santralde 0.09'dur. AK Parti hükümetinin yaptığı hesapsız elektrik zamları ülkemizde sosyal ve ekonomik hayata darbe vurmuştur. Elektrik üretiminde ülkemiz OECD ortalamasının 1/4'ü kadar olduğu halde biz bu az olan elektriği dahi yetiştirmekte, halkımıza vermekte büyük zorluklar yaşıyoruz. Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in vurguladığı gibi İYİ Parti olarak enerjiyi ekonomik kalkınmanın ve milli güvenlik stratejimizin en temel itici güçlerinden biri olarak görüyoruz. Konunun çevre boyutunu ön plana alarak arz güvenliği ile birlikte rekabetçi maliyet ve fiyat oluşumunu da sağlayacak bir sistemi hedefliyoruz.
Önceliğimiz yenilenebilir enerji olmalıdır. Çeşitliliği artırmak için nükleer enerjiye de ihtiyacımız vardır. Türkiye'de nükleer enerji kaynaklarını kullanıma sunacak hükümet liyakata önem vermelidir. Ülke çıkarlarını her şeyin üstünde tutmalıdır. Rantı eş dost kullanmasını elinin tersiyle iten ehliyetli bir hükümete ihtiyaç vardır. İYİ Parti hükümetleri nükleer enerjiyi memleketimizin hizmetine liyakatla sunacaktır. Elimizde Fukushima ve Çernobil gibi iki önemli ibretlik nükleer santral kazası vardır. Çernobil'in yarattığı maddi hasarla ilgili elimizde yeterli veri yoktur. Şu kadarını biliyoruz, Çernobil kazası 10 ülkeyi etkilemiştir. 7000 ton çelik ve 410 bin metreküp beton kullanılarak nükleer santrali gömmeye çalıştılar. Fukushima kazasıyla ilgili ayrıntılı bilgiler var. Nükleer enerji mevzuatı ve uluslararası sözleşmeler için kılavuz oluşturmuştur. Kazanın yarattığı tahribatı şöyle özetleyebiliriz. Radyasyon kirliliği ancak 30 yılda temizlenebilecektir. Yarattığı maddi hasar ise 76 milyar dolardır. 30 yıl 76 milyar dolar. Lütfen bunları unutmayın sayın milletvekilleri. Olabilecek nükleer kazanın işletmeyle ilgili yönü var, işletenle ilgili yönü var ve ülkeyle ilgili yönü var. Nükleer düzenleme kanun teklifinde ihtiyaç duyulan mevzuat maalesef yok. Konuştuğumuz konu başka bir ülkenin topraklarımızda nükleer santral kurması ile ilgilidir. Ortada kapalı sistem ile yönetilen bir yabancı ülke ve her şeyi ticari sır sırrına sokan bir AK Parti hükümeti var.
Buyurun, buyurun.
Santral inşaatının kademelerinde Türkiye var mıdır? İnşaatın kontrolünde uluslararası kuruluşlar var mıdır? Santralin yapımcısının kabul ettiği cezai müeyyideler var mıdır? Ortada Türk toplumunun bilmediği pek çok karanlık nokta vardır. Bu yasa ve bu nükleer santral herkesi tedirgin etmektedir. Raylar üzerinde treni tutmayı beceremeyen hükümet bu derece kompleks ve Allah korusun kazaları o denli yıkıcı nükleer santralin üstesinden gelebilecek midir? Hepinizi saygıyla selamlarım.